Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Herkes sakız çiğner ama Ayşe Hanım gibi kimse patlatamaz derdi bir ağabeyimiz. Bugün biz de farklı güzel işlere imza attık. Betopan döşedik birinci katın zeminine ve de aşağıda şu an arkamda görmüş olduğunuz makasları abim hazırlamak üzere tezgahını kurdu. Birazcık gösterelim, anlatalım. Sizlerle gün içinden bir video paylaşmış olalım. Toplamda yedi yüz yirmi santim uzunluğunda, yüz altmış santim yüksekliğinde olacak olan üstte altı adet makasımız var. Bunlarla ilgili abim çalışma yapıyor şu anda. Sabahtan yukarıdaki betopanları yerlerine yerleştirdik. Ben de onların vidalanması sürecini yürütüyorum yukarıda. on sekiz milim betopanlarla yukarıyı kapattıktan sonra buraya dedik yani yağmur yağsa da en azından aşağıda çalışacak tezgahımız olur dedik. Çünkü yağmur gösteriyor birkaç gün. Makasın şekliyle alakalı da karar verdik. Şimdi böyle gönye kesme çalışmaları.
Şuradan basayım içine içeri gir.
Görmüş olduğunuz gibi kırk çarpı altmış üç milimetre profiller kullanıyoruz makaslarda. Evet, böyle kaynağı çepeçevre çevirebileceğimiz şekilde hazırlıyoruz. Biraz makas olayı emek, emek isteyen, biraz bilinç isteyen bir iş. Bununla ilgili daha önceden videolar çekmiştik. Burada biliyorsunuz statik hesaplar var, matematikler var. Daha önceden tek katlı evlerde daha basit, daha altta bir sürü oda olduğu için daha basit makaslar da yapmıştık. iki milimetre kırk çarpı altmış profillerden, iki buçuk milimetre. Burada üç milimetre kalınlığında profiller kullanıyoruz. Bunların tabii ki de nihai şeklini bir adet makasımız bitince yine sizlerle gün içerisinde çektiğimiz videolarda paylaşacağız. Bu aşağıdaki geçici destekleri kaldırdık. Çünkü şu çaprazlarımızı attık, deprem çaprazlarımızı. Onları nihayete erdirdik. Ve de burası gayet güzel bir yer haline geldi. Burada makaslarımız var tabii ki de. Tavanlarda da makaslar oluşacak. Burada üç milimetre yine kırk çarpı altmış profillerimiz var.
altmış çarpı yüz yirmi profillerimiz var. Gerekli yerlere hepsi kullanılacak şekilde buradan bir miktar alıp kullanıyoruz. Sonrasında tekrar lüzumu halinde yine alıp kullanıyoruz. Malzemelerimiz burada. Daha önceden de sizlerle paylaşmıştık. Sabahtan betopanlarımızı yukarıya çıkardık. Şöyle betopanları yukarıya, şu arkada duruyordu, arka paletin üzerinde. Buradan sürdük yukarıya. Sonrasında buraların tamamının parçalarını, eksiklerini, her şeyini tamamladık. Ve de böyle mastarla çizgilerimizi çizerek vidaların bulunduğu yerleri tespit edip, yani profillerin bulunduğu yerleri tespit edip böyle güzelce vidalama sırası yapmış, yapmıştık. kırk santim arayla profillerimiz var zeminde. Kullandığımız betopan on sekiz milimetre. Gayet sağlıklı, sağlam, güzel bir malzeme. Bununla ilgili yorumlarda işte kırılır, dikkat edin falan demişler. Biz kırk santimde bir attık profilleri. Tabii ki de dikkatli olacağız. Tabii ki de kırılgan bir malzeme ama çok büyük bir kütlenin, ağırlığın şu ara boşluğa denk gelip kırması gerekiyor. Lüzumu, yani profilin üzerine denk geldiği zaman hiçbir şey olmayacaktır ama dediğim gibi çok çok büyük kuvvetlere maruz kalması lazım. Çünkü bu, siz de takdir edersiniz ki zeminde kullanılacak kalınlıkta bir malzeme. Betopanın sekiz milimliği, on milimliği, on iki milim şeklinde. Bu da on sekiz milim mesela. Ara kalınlıklarda da bir sürü en incesinden en kalınına betopanlar var. Burası düşük kot olan kısım banyo kısmı. Daha önceden de sizlerle paylaşmıştım. Burası meyil vermemiz açısından bir miktar işte seramiğin altına harç koymamız bakımından böyle bir altı santim düşüklük yaptık. Bu da iyi bir şey banyomuz açısından ve de buradaki işleyiş, izolasyon ve de bohçalama vesaire açısından daha önceden de anlatmıştım. Betopan nasıl yapılır? Elmas bıçağımız var. Seramiklerde ve de geçenlerde Buca'da kullanmıştım. Garaj zemininin karo taşlarını keserken o taşla bunları doğrayabiliyoruz. Peynir gibi doğruyor. Sonrasında mastarla çizdikten sonra taşla kesip sonrasında da böyle kurşun kalemle profillerin geldiği yerleri üstten şu alüminyum mastarla işaretleyip güzelce vidalarımızın atılacağı yerleri de tespit etmiş oluyoruz. Bundan sonraki süreçte makaslar hazırlanınca işte muhtemelen yarın biter diye düşünüyorum. Makasların hazırlığı altı adet atılacak yukarıya. Bir de bu direkler dikilecek. Direklerin kesme işlemini de bugün yapabilirsek onları da yerlerine dikmiş olacağız. Biz dört adetini atıp şu ipleri çektik yukarıya. Sonrasında bu ara direkleri de o iplere göre kaynatıp sağlıklı güzel bir şekilde üst katında hazırlığını yapmış, çatısını yapabileceğimiz şekilde hazırlığını yapmış olacağız. Böyle bir çalışma zeminimiz de olmuş oldu. Aynı zamanda evin zemini olmasıyla olmayla birlikte çok sevinçliyiz yani bu bakımdan. Çok şükür kazasız belasız betopanlarımızı yerlerine yerleştirdik. Yaklaşık aşağı yukarı yedi kere dört yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi beş o civarlarda vida atıyoruz bir betopana. O da iyi bir şey çünkü hiçbir boşluk, hiçbir hareketli kısım kalmamış oluyor. Sıkça böyle güzel vidalarsanız zaten yer çekimine ayak uydurmuş oluyor bu durumda. Üzerinden de hali hazırda duvarlar geçecek. Üstteki ara bölme duvarlarının profillerini aşağıdaki profillerle kalın vidalarla birbirlerine tutturacağız tabii ki ama bu kenarda da kaynakla devam edecek süreç. Yani evin dışında tamamen dikmeler ve de direkler kaynakla şu ara parapet kat demirine kaynayacak. Çevrede kaynaksız direk olmamış olacak. Dediğim gibi orta duvarların geldiği kısımlarda da aşağıda bir sürü profiller geçiyor, görüyorsunuz. Bunları zemindeki üç milimetre altmış çarpı yüz yirmi ve de kırk çarpı altmış profilleri yukarıdan aşağıya delerek vidalayacağız orta duvarları. Evet, gün içinden Buradan, bu çalışmalardan anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İşleyişimiz, sürecimiz devam ediyor. Hava yağmurlu gösteriyordu. Bugün de yağmurlu, yarın da yağmurlu, birkaç gün yağmurlu gösteriyordu. Biraz böyle bir esinti var. İnşallah teğet geçer. Yani bizi görmez. Biraz çalışmamıza müsaade eder. İnşallah tek temennimiz de bu. Dün ayrıca bir video geldi. Sizlerle paylaştık. Erdek'te geçen sene yapmış olduğumuz evin sahibi olan genç kardeşimiz evin videolarını çekip, son halini çekip bizlerle paylaştı. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. O bize teşekkür etmiş. Biz de ona buradan teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Hakkını helal etsin. Onlar da bize ekmek arası getirdiler öğlen aralarında. Sonrasında kalacak yerlerimizi ayarladılar. Bizleri rahat ettirmek için ellerinden geleni de onlar yapmış oldu. Biz de onlara bir ev bırakmış olduk orada. Allah onlardan da razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. İlk bu evleri yaparken günlük video serisini Erdek'te başlatmıştım. Ona da vesile olmuş oldular. Çok çok teşekkür ediyorum buradan. Biz de onlardan razıyız. Ve de bu memnuniyet videosunu da izleyen kardeşlerimiz oradan da durumu değerlen, durum değerlendirmesini, yani bir müşteri memnuniyeti videosu bekleyen e, kardeşimiz yazmıştı geçenlerde. Ona da buradan mesajı vermiş olalım. Zaten sonrasında da yaptığımız evlerdeki insanlarla, yani evlerin sahipleri olan insanlarla da sürekli buradan, aynı zamanda bu Buca'daki ve de Bergama'daki evlerin sahipleri olan Şenol ağabeyim ve Selma Hanım'a da ve de çocuklarına, onlara da çok çok teşekkürlerimi gönderiyorum buradan. Onlarla da hala iletişim halindeyiz. Bizim işimiz budur. Böyle çalışıyoruz. Yaptığımız işin önünü, arkasını, üstünü, altını paylaşmaktan geri durmayacağız. Çünkü şeffafız. Böyle olması lazım. Bir kazanç varsa bir yerde hak edilmesi gerekiyordur. Biz de dediğim gibi bu duygu ve düşüncelerle onlara da teşekkürlerimizi göndermiş olduktan sonra gün içinden şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Tezcan Usta kaynak yapmaya devam ediyor.
Bugün ilk makasımızı kenara aldık. Bu betopan sürecinden sonra çok şükür yağmur tutmadı buraya şimdilik ama klima gibi esiyor şu yukarı taraflardan. Muhtemelen bu gece veya zaten uygulamaya baktığımız zaman saat on dokuzdan itibaren yağmurlu gösteriyordu. O da tutmadı henüz. Bakalım ne olacak. Onun için tedbirimizi alıyoruz biz de. Bilal abi takımları muhafaza ediyor. Ve de başımızın üstünde artık bir yer var neticede. Ancak tabii ki de betopanların arasından bir miktar su damlayacaktır, aşağıya geçecektir. Ancak yine de biz makas tezgahını hava iyi olsaydı yukarıya kuracaktık. Hava yağma ihtimaline karşı buraya aldık yine tedbirimizi. Ben de yukarıda bu betopanların belli kısımlarına kutularımda, karavanımda nerede ne kadar artan, yarım, sağlam ne varsa çekomastik, silikon ne bulursam bu yukarıdaki ilk iki sıranın aralarına çektim ki fazla etkilenmeyelim aşağıda imalat aşamasında yağmurdan diye. Şöyle yukarıyı da bir dolaşalım tekrar. Evet kıymetli dostlar, üst katımızın zeminini görüyorsunuz. Ne demiştim? Elimde ne kadar yarım artmış, işte donmamış, kurumamış kutularda, köşelerde bakın şurası rengi değişik, öbür tarafta beyaz var. Burada antresit var, şurada kahverengi gibi var. Böyle bunları ek yerlerine çektim. Zarar gelmez. Yani böyle rengine alacalı bulacalı durduğuna bakmayın. Neticede arka plandır. Çok süsünü düşünmüyoruz yani bu arka planda kalacak malzemelerin. Tabii ki de düzgünlüğü, güzelliği önemli. Düşük kottan bahsetmiştik. Buraların vidalarını tamamladım az önce. Bugün hayli vidayla uğraştım. Çünkü buranın yani betopan sert malzeme. Alçıpan gibi vidayı direkt sal gitsin olmuyor. Ahşap gibi de olmuyor. İster istemez bir matkap lazımdı. Matkap ucu lazımdı.
Ben de matkap ucumuz aşındığı için hani vidaların yerlerini önceden delmek icap ediyor ya, onun için ben de bizim bir miktar üç beş uzun trapez vidası vardı kutuda. Ondan kafalarını kesip matkap ucu gibi aşınana kadar işte yirmi otuz tane biriyle, yirmi otuz tane biriyle, onların biraz böyle ucu uzun olduğu için şöyle de göstereyim. Yani anlayacağınız böyle bir trapez vidanın matkap niyetiyle kullanılmasına da şahit olmuş olursunuz. Yani bu ne için? Tekrar anlatayım. Şurayı delip vidanın rahat girip profille hemen kavuşmasını kırılmadan sağlamak için böyle bir matkap ucu gibi kullanmış oldum trapez vidalarını. Bu da bir fikirdir. Bir kenara not alınız. Evet, burası az önce doldurdum spatula ile buraları. Böyle çekmeye falan uğraşmadım. Çekerken zorlandım. Zaten parmağım ağrıyor. Vida atarken çokça ağrıdı. Böyle yani, ama böyle bir karartı var. Esinti var. Şu birkaç yerinden naylonumuzu bağladık yine. Ortadan da destekledik. Belki de yine yırtılacak, kopacak. İnşallah kopmaz. Baş iskeledeyiz. altmış metrekare giriş kat. altmış metrekarede üst kat olmak üzere yüz yirmi metrekare çelik ev projemizin ikinci katının zemin betopan uygulama aşamasını hallettik bugün. Bundan sonraki süreçte şu direkleri, işte tekrar bu çaprazlar için olan ve de bu üstteki kayıtları atacağız. Bunları insan gücüyle biraz atmak zor olacaktır yatayları. Onun için Manitu veya vinç çağıracağımızı söylemiştik evveliyatta. Hem makasları hem de bu kalın üst profilleri kaldırmak için. Mesafe yüksek, ağırlığı çok olduğu için sakatlık da olmasın diye belki dört beş kişi tutsa kaldırır ama birinin eli ayağı sıkışır, Allah korusun sıkıntı olur diye şimdilik öyle bir çözüm düşüncemiz var. Vinç veya Manitu gelir kaldırır, biz de yerine oturturuz. En azından şu üst kata gelse bile biz burada elimizle tekrar bir ucunu koyar, bir ucunu buraya koyar, kaldırırız. Onda sıkıntı yok. Aşağıyı da zaten el yordamıyla yapmıştık. Şu kayıtları elimizle atmıştık biliyorsunuz.
Durumumuz bundan ibaret. Başiskele'den yüz yirmi metrekare çelik ev projemizden biraz böyle esintili, rüzgarlı, kapalı, serin bir, ne diyelim, ilkbahar da değil, ilkbahara <laughs> yaklaştık. Böyle bir akşamdan sizleri saygıyla, sevgiyle selamlamış olalım. Abonelikler hızla artıyor. Çok memnunum bu durumdan. Hani kapatmadan bunu da belirteyim istedim. Çokça sağ olsunlar bizi layık görüp abone olmaya, takip etmeye, takibe almaya, videolarımızı izlemeye niyetlenmiş insanlar. Kendileri beğenerek, isteyerek gelmiş. Bu önemli bir şey. Organik bir artış. Bu benim için çok çok kıymetli, çok önemli. Emeğimizin karşılığını aldığımız düşüncesi, hissiyatı oluşuyor bu durumda. Her gün videolar çekiyoruz, inşaat anlatıyoruz. Çelik evler ile alakalı bilgilendirme, uygulama ve de zorluk süreçleri, işte ne kolaylık olur bize, onları anlatıyoruz çokça. Yani bizim bir nevi günlük yaşantımıza şahit olmuş oluyorsunuz bir anlamda. Videolarımıza beğeniler yapmayı, az da olsa kısa da olsa yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Puanlamayı zaten hep söylüyoruz. Puanlama da yapınız ki daha çok görünür olalım. Şimdilerde görünürlüğümüz biraz daha artıyor ve de müşteri memnuniyetiyle ilgili bugün yine bahsetmiştim. Erdek'ten bir olumlu geri dönüş geldi. Geçen sene yaptığımız ev ile alakalı. Çok teşekkür ederim hepinize. Allah sizlerden razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.